Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma eğer ilk defa geliyorsanız ismim Ebru. Bu kanalda genelde kozmetik ve makyaj üzerine videolar paylaşıyorum. Umarım severek izlersiniz. Bugün bayramın ikinci günü. Birkaç gündür video çekemedim. Bir yoğunluk vardı yine. Bugün bir alışveriş videosu çekiyorum. Üçüncü hafta için makyaj çantamı belirledim. Bununla ilgili de size video çekeceğim. Ee, ürünler belli ve şu an o ürünlerle makyaj yaptım aslında. Şöyle. Bugün yeşilli bir makyaj yaptım. Normalde yeşil rengi çok fazla kullanmam. E, bugün Gratis'ten almış olduğum ürünleri paylaşacağım size. Gratis'te geçenlerde bir yüzde yetmiş beş indirim vardı hatırlarsanız. Oradan birkaç e, ürün aldım diyemeyeceğim. Bir sürü ürün aldım aslına <laughs> bakarsanız. E, onları sizinle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğenme, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Gratis'ten yüzde yetmiş beş indirim vardı ve e, mesaj bana bir gün önce geldi aslına bakarsanız. Mesaj geldiğinde şöyle düşündüm. Genelde Gratis'te ve Watsons'ta e, hemen hemen her gün indirimli ürünler oluyor ve belli e, günleri bahane ederek e, sürekli indirim ve kampanya yapıyorlar farkındaysanız. Dolayısıyla yine her zamanki indirimlerden diye düşündüm. yüzde yetmiş beş indirimi çok ciddiye almadım ilk başta aslına bakarsanız. Daha sonra yakın bir zamanda almış olduğum güneş kreminin yüzde yetmiş beş indirimli fiyatına baktığımda fiyat fark ettiğini gördüm ve yüzde yetmiş beş indirimin gerçek anlamda yüzde yetmiş beşe yakın bir indirim olduğunu fark ettim ve e, online'dan birkaç ürün ekledim sepetime ama online sistemleri çok düzgün çalışmadığı için ödeme adımında e, ürünleri alamadım. Ve gün içerisinde de zaten sepetimden ürünler tek tek gitti. Stok e, dışı oldu. E, ve ben de iş çıkışı bir gratis mağazasına gittim. Evet, bunu yaptım. E, bir gratis mağazasına gittim. Çok kalabalıktı ve inanılmaz bir sıra vardı. E, ben çok fazla ürün kalmamıştı ama e, kafamda belirlediğim ürünlerden biraz aldım ve sıraya girdim. E, çok fazla sıra bekledim ve sonunda alışverişimi yaptım. Bana oldukça avantajlı bir alışveriş gibi geldi bu. yüzde yetmiş beş indirim ve e, Gratisin on beşinci yılına özeldi sanırım. E, buradan aldığım ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Şimdi isterseniz önce cilt bakım ürünleriyle başlayalım. Cilt bakım ürünlerinden önce bir tane parfüm aldım. Onu paylaşayım size. Şöyle Gratis'in kendi markası olan bir parfüm aldım. E, ismi Zaure diye bir marka. Şöyle göstereyim size. Bu böyle çok hafif bir kokusu var. Yorumlarını okudum. Yorumları gayet iyiydi. Şişesi de şöyle.
Şık bir şişe. Hafif çiçeksi ve meyveli bir koku. Yaz için uygun olacağını düşündüm. Orijinal parfümlerimin yanında bu da böyle, e, ilave alternatif bir parfüm olarak kullanırım diye düşündüm. Bunun fiyatı, e, inanılmaz uygun bir fiyata düşüyordu. altmış iki ya da altmış beş lira gibi bir fiyata aldım ben bu parfümü. elli mililitrelik bir parfüm. E, bunun böyle çeşitleri de vardı. Farklı farklı renkleri de vardı. Ben bu rengini aldım. Benimki Rose Quartz olarak geçiyor bu arada. Cilt bakım ürünü olarak Garnier'in bu yeni çıkan C vitaminli elli S P F güneş kremini aldım. Daha önce hiç Garnier'in güneş kremini kullanmadım. Maruderm'den bir güneş kremi aldım. Bu da Pink Tone, Tone Up krem olarak geçiyor. Bu da yine elli S P F güneş koruması içeriyor. Ee, bu da elli mililitrelik bir güneş kremi. Biraz önceki bakalım Garnier'e. Garnier'inki de kırk mililitrelik bir güneş kremiymiş. Bu alışverişimde Gratis'ten yüzde yetmiş beş cilt bakım alışverişimde genelde güneş kremi almayı tercih ettim. Çünkü hem farklı farklı güneş kremlerini denemiş olurum diye düşündüm. Hem de güneş kremi çok sık biten bir ürün ve, e, stokta çok fazla kalmayan bir ürün. O yüzden, e, güneş kremi almayı tercih ettim. Bu Maruderm'in Night Repair Serum. Bunu kullananlar çok memnundu ve bu da böyle bir gece serumu aslına bakacak olursanız otuz mililitrelik, e, ginseng içeriyor. Ben ginseng içeren serumları çok seviyorum. Bundan önce I'm From markasının ginseng serumunu bitirmiştim. Hatırlarsanız bunu bitenler videomda paylaşmıştım. Garnier'in B H A ve niacinamide içeren bir, e, güneş kremini daha aldım. Bu da bu şekilde. Bunlar yeni çıktı sanırım. Yani yeni seri güneş kremleri. Şöyle ikisini bir arada göstereyim. Bu da yine yüzde yetmiş beş indirimle bayağı uyguna geliyordu. Yine Maruderm'den ginseng serumu aldım. Böyle bir ürün. The Sun Project isimli bir marka. Sanırım markanın ismi böyle. Mineral bir güneş kremi aldım. elli S P F. Güneş korumalı bir krem. yüzde yüz mineral filtreler içeren bir güneş kremi. Yine kırk mililitrelik bir ürün. Maruderm'den hyaluronik asit ve kolajen içeren anti-aging bir serum aldım.
Herbaderm markasından birkaç ürünü aldım. Herbaderm markasının ben birkaç ürünü kullanıyorum. Ee, öncesinde göz kremini kullanmıştım. Çok memnun kalmıştım. Bir Türk markası bu arada. Şu anda da açık tondaki renkli güneş kremini kullanıyorum. elli S P F güneş kremini kullanıyorum. Aynı zamanda ton eşitliyor ve e, fondöten kullanmanıza ya da B B krem kullanmanıza gerek kalmıyor. Tek bir ürünle hem güneş kremi kullanmış oluyorsunuz hem de ten makyajınızı yapmış oluyorsunuz bir anlamda. Şu an o ürünü kullanıyorum. Bugün cildimde başka bir ürün var. Bugün cildimde M A C'in e, Fix fondöteni var. E, o ürünü kullandım. M A C'in bir fondöteni var. Ama e, bu Herbaderm'in ürününü çok sık kullanıyorum bu aralar. Herbaderm'den bir gece serumu aldım. Gece göz serumu bu. Şöyle göstereyim. Yine Herbaderm'den hyaluronik asit serumu aldım. Yine Herbaderm markasına ait saf vitamin C diyor. C vitaminli serumunu aldım. Bir nemlendirici krem aldım. Bu da yağlanmayı azaltıcı ve gözenek sıkılaştırıcı olarak geçiyor. Çinko içeren bir nemlendirici. Şöyle göstereyim. Yine Herbaderm'in bu sefer lifting etkili bir nemlendiricisini aldım. Bu da retinol içeriyormuş. yüzde bir oranında fitoretinol içeriyormuş. Sıkılaştırıcı, sarkma karşıtı, mavi ışık korumalı olduğu iddia edilen bir nemlendirici krem. Maruderm markasından bir krem daha almışım. Bu da hyaluronik asit içeren nemlendirici kremi. iki yüz mililitrelik bir boy. Devasa boyutta bir nemlendirici. Ben böyle nemlendiricileri fazla fazla kullandığım için cildimde, çünkü kurumaya meyilli bir cildim var. Özellikle T bölgem dışındaki kısımlar kurumaya çok meyilli. Böyle nemlendiricileri büyük boyutta gördüm mü alıyorum o yüzden. iki yüz mililitrelik bayağı bereketli bir ürüne benziyor bu da. Şöyle göstereyim. Garnier'den iki tane serum aldım. Bunlardan bir tanesi C vitaminli serumu, diğeri de hyaluronik asit serumu. Bu ürünler aslında çıktığı zaman denememiştim. Özellikle şunun çok P R'ı yapılmıştı. Yani bilemiyorum performanslarını. Özellikle bu gece kullanılan bir serummuş. C vitaminli serumu. yüzde on saf C vitamini içer, içeriyormuş. Bu da yüzde üç gliserin, hyaluronik asit ve aloe vera içeren bir serum. L'Oreal'in bu nem terapisi aloe vera suyu nemlendirici olarak özellikle çok beğenilen, çok kullanılan nemlendiricilerden biri. Bu ürünü aldım ben de. Bu da bayağı indirimle geliyordu. yüzde yetmiş beş indirimde bayağı uyguna geliyordu. Bunu da ilk kez deneyeceğim açıkçası. Bu yaz böyle hafif yapıda makyaj altına dahi kullanabileceğim bir nemlendirici olarak düşündüm bu ürünü. Hafif likit doku, anında nemlendirme ve ferahlık diyor zaten. Yapısı hafif, herhangi bir anti-aging etkisi yok. Sadece nemlendirme etkili, aloe vera içeren bir ürün.
Hada Labo'dan üç tane ürün aldım. Bunlardan bir tanesi güneş koruması. Yüz güneş kremi aldım yine. elli S P F'li şu güneş kremini aldım. Hada Labo markasının. Hada Labo'nun ben kremlerini ve serumlarını beğeniyorum. Açık söylemem gerekirse. Nemlendirici serumu var bende. Hada Labo'nun yüz, yüz kremi var. Nemlendiricisi. Nemlendiricisini de kullanmıştım. Gayet güzel nemlendiriyordu cildi. Bu da güneş koruması. Güneş korumasını ilk defa deneyeceğim bu arada. Yine Hada Labo markasının bu e, Water Serum olarak geçen hyaluronik asit serumunu aldım. Ve son olarak bu da sıkılaştırıcı etkili bir nemlendirici olarak geçiyor. Yine birden fazla tipte hyaluronik asit içeren bir e, krem. Evet, süt kıvamında yenileyici ve sıkılaştırıcı gündüz kremi olarak geçiyor bu da. Bu da yine yüzde yetmiş beş indirimdeydi. Bir de çok merak ettiğim bir derma roller aldım. Bu derma roller'ı hem kaş bölgenizde hem yüzünüzde kullanabiliyorsunuz. Saçlarda kullanabiliyorsunuz. Ben sıfır nokta beşini aldım sanırım. Yani evet, sıfır nokta beşini almışım. E, bunu da deneyeceğim. Bunu bir süredir böyle almayı düşünüyordum zaten. Ben özellikle kaş bölgemde düşünüyorum kullanmayı. Çünkü kaşlarım çok zayıf ve zaman içerisinde e, kaş aldırmaktan dolayı çok inceldiler ve e, yerine de çıkmıyorlar maalesef. Böyle çok ince kaşlarım olduğu için hani kaş bölgesinde belki serum kullanmadan önce e, denediğimde belki işe yarar diye düşündüm. O şekilde aldım. Cildimde de deneyebilirim. Bir bakacağız yani. Henüz karar vermedim. Böyle bir derma roller aldım. Benim aldığım cilt bakım ürünleri hemen hemen bu kadardı. Onun yanında diş macunu, işte duş jeli gibi ürünler de aldım. O ürünleri göstermedim size. Onlara ayrı bir video çekerim belki, kısa bir video. Onun dışında makyaj ürünleri aldım. Şöyle bir Sephora poşetine koydum ama gratis poşetinden çıkarmışım. E, makyaj ürünlerinde de aslında çok fazla seçici davrandım diyebilirim. E, çünkü yüzde yetmiş beş gayet iyi bir indirimdi ve çok fazla ürün almak istemedim açıkçası makyaj ürünü olarak. Çünkü zaten yeterince makyaj ürünüm olduğunu <laughs> düşünüyorum. Onları kullanıp bitirip hani sonrasında yeni ürünler deneme taraftarıyım. Ama böyle çok dikkatimi çeken, gerçekten bir süredir düşündüğüm birkaç ürünü almak istedim. Ama ürün, makyaj ürünlerine geçmeden önce fırça alışverişimden bahsedeceğim. Biliyorsunuz makyaj fırçası, makyaj fırçası asla vazgeçemediğim ürünlerden biri. Bu Nascita'nın göz makyajı fırça setini aldım. Bu Tropical serisinden.
dört tane göz makyaj fırçası içeriyor. Bu da e, yine çok iyi bir indirime düşüyordu. Hani yüzde yetmiş beşte çok iyi bir fiyata geliyordu. Yine bu Nascita'nın e, Sevgililer Günü'nde çıkarttığı bir seri sanırım bu. Dörtlü göz fırçası setini aldım. Bu da yine e, üzerinde kalp desenleri olan pudra fırçaları falan da vardı bunların. O, o seride gelen e, onları değil ama ben bu fırça, e, göz fırçası setini aldım. Onun dışında tekli birkaç tane fırça aldım. Bunlar yine Nascita'nın. E, bu sefer farklı bir seriden. Şöyle. Bu karıştırma fırçası galiba. Evet, bir karıştırma fırçası aldım. Bir de bu böyle çok amaçlı kullanılacak bir fırça. Numarası dört yüz altmış. Aydınlatıcı fırçası olarak geçiyor ama ben bununla pudra da sürebilirim. Ya da çok pigmentli allıklarda veya bronzerlarda da benim işimi görür diye düşündüm. Ben bu tarz fırçaları seviyorum. Böyle orta boy olan fırçaları daha fazla kullanışlı buluyorum. Çünkü yüzüm küçük. Çok büyük fırçalar kullandığımda istediğim etkiyi alamıyorum. O yüzden böyle orta boy ya da küçük fırçaları tercih ediyorum her zaman. Eclipse'den birkaç tane fırça aldım. Bu e, Glamour serisinden açılı allık fırçasını aldım. Eclipse'in fırçalarını ben gayet başarılı buluyorum açıkçası. Bunun dış tasarımını çok beğendiğim için aldım. Eclipse'in fırçaları gerçekten fiyat performans fırçalar bence. Birçok fırçasını kullanıyorum Eclipse markasının. Aynı zamanda çok high-end fırçalarda kullanıyorum. Gerçekten Eclipse'in fırçalarını fiyat performans olarak öneririm. Bir de böyle bir fırça seti gelmiş Eclipse'in yine. Bu da yeni çıkmış. Bu da indirimde çok iyi bir fiyata geliyordu. Hem yüz fırçası içeriyor hem de birkaç tane göz fırçası içeriyor. Şöyle göstereyim. Bu setini de aldım. Bir de Real Techniques'in bir tane fırça seti çok iyi indirime geliyordu. Yine fiyatını unuttum ama bu Afterglow setini aldım. Bir tane aynası var. Dört tane de far fırçası var. Şöyle bir set. Bu da yine yüzde yetmiş beşte iyi bir fiyata geliyordu açıkçası. O yüzden Real Techniques'in de fırçalarını çok sevdiğim için e, almak istedim. Onun dışında The Balm'dan birkaç tane ürün aldım. The Balm'ın bu allıklarını, toz ürünlerini ben çok seviyorum. Bu da Wild Powder isimli bir allık e, paleti. Daha önce başka bir allık paletini de almıştım The Balm'ın. Kullandığım allıkları da var. Frat Boy'u kullanıyorum. Frat Boy sanırım öyleydi ismi. Frat Boy'u kullanıyorum. Bir de bir tane daha pembe bir allığı vardı. Çok eski zamanlardan. Onu da kullanıyorum severek. Bu da bir dörtlü allık paleti. Hemen size paletin renklerini göstereyim.
Gerçekten e, normal fiyatı inanılmaz pahalı artık bu The Balm markasının. Bu e, allık paleti de hani böyle yedi yüz sekiz yüz T L'den aşağı değildi, öyle söyleyeyim normal fiyatı. Şöyle renkleri oldukça kullanışlı. Bu daha çok aydınlatıcı gibi kullanılır ama bu üçü e, çok net bir şekilde allık olarak kullanılabilecek renkler. Ben çok beğendim renklerini. The Balm'ın bir tintini aldım. Bu da zaten tek renk, böyle kırmızı bir tinti var. Hem yanak hem de dudak bölgesinde kullanılabilecek bir tint. Tintler bu son bir yıl içerisinde, son bir iki yıl içerisinde çok e, viral olan ürünler. Çok trend oldu biliyorsunuz. E, her marka hemen hemen tint yapıyor. Pastel, Flormar, işte The Balm e, ve high-end markalarda tint yapıyor. Ben de bu The Balm'ın ürününü kullanmak istedim. Çünkü The Balm'ın makyaj malzemelerini ben seviyorum açıkçası. Makyaj e, malzemesi olarak güzel ürünler içeriyor. O yüzden bu The Balm'ın e, tintini kullanmak istedim. Denemek istediğim için aldım. Bunun da normalde fiyatı çok pahalıydı. Ama indirimde iyi bir fiyata geliyordu. Yani yüz doksan gibi bir fiyata aldım diye hatırlıyorum indirimde. Ama normal fiyatı yine yedi yüz T L gibi bir fiyatı var. Flormar'ın bir tintini aldım. Bu Flormar'ın yeni çıkan Lip and Cheek tintlerinden. Şöyle bir rengini aldım. Yine elim turunculara gitti. Bendeki sıfır üç numarası. Bunu Irmak Karakoç'un videosunda görmüştüm. Bu rengini bir de bir başka rengini daha denemişti. Ben özellikle bu rengini alıp denemek istedim. Beaulis'ten birkaç tane ürün almışım. Beaulis'in bu yeni çıkan stick eyeshadow'larından Crystal Pink rengini bulabildim. Diğer bütün renkleri bitmişti. Yani koleksiyondan pek bir şey kalmamıştı. Bu böyle bir stick far. Normalde bu çok açık bir ton olduğu için muhtemelen aydınlatıcı olarak kullanılabilir diye düşünüyorum. Bu Glide It Bordeaux renkli eyeliner'ını aldım. Yine Beaulis'in. Ve bu Closet kapatıcısını almışım. Bendeki numarası yüz otuz dört. Bu da yine fiyat performans ürünlerden biri bence. Closet kapatıcısı. Özellikle Beaulis'in çok sevilen ürünlerinden biri. Flormar'dan bir tane dudak kalemi almışım. Ben de benim aldığımın numarası iki yüz otuz altı Nut Cookie olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Böyle bir rengi var. Çok doğal. Flormar Tint'in bu rengini de almışım bu arada. Şöyle göstereyim. Bu da Scarlet diye geçen rengi sanırım. Böyle çok güzel bir kırmızı. Bunun da numarası, aa, numarasını okuyamıyorum. sıfır bir. Scarlet Ruby olarak geçiyor. Scarlet Ruby. Böyle bir rengi.
Bir tane pastelin bu likit farlarından aldım. Şöyle göstereyim. Oldukça kullanışlı bir renk. Gayet doğal. iki yüz yirmi altı numarası bendeki. Bir tane Maybelline'in bu Lifter Gloss'larından aldım. Topaz rengi. Ve bir süredir merak ettiğim bu Skin Food markasının yine Lip and Cheek ürünlerinden Liquid Blusher olarak geçiyor aslında. Dudakta kullanılıyor mu bilmiyorum ama bendeki e, vanilya rengi sanırım. Evet, ben Hazelnut vanilya rengini aldım. Şöyle. Bunu da yine bir videoda deneriz diye düşünüyorum. İki tane de oje almışım. İki tane oje almışım. Bu iki ojenin de renkleri ikisi de çok birbirine benziyor. Jelly Look serisinden bir tanesi J L sıfır bir. Şöyle bir renk. Numarası da böyle. Bir diğeri de Pearl serisinden yine P L iki yüz bir olarak geçiyor. Bu da sedefli bir beyaz oje. Evet, Gratis'ten almış olduğum indirimli ürünler bunlardı. Umarım videoyu severek izlediniz. Özellikle cilt bakım ürünlerine ağırlık verdim. yüzde yetmiş beş indirimde. Ee, siz gratis indirimden bir şeyler aldınız mı? Aldınızsa ne, hangi ürünleri aldınız? Benimle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.